Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün başka da gördüğünüz üzere Fiat Banato şubesinde gezeceğiz. Bakalım içeride hangi araçlar var ve fiyatları neler. Beraberce gidelim, araçların fiyatlarını ve paketlerini inceleyelim. Şöyle kapıdan içeri girerken şöyle urban bir Egea'mız var gördüğünüz üzere. Bu plastik jant mı değil mi? Evet arkadaşlar, karşıdan bakıldığı zaman aslında çelik jantmış gibi görünse de bu plastik jant. Bunu da öğrenmiş olduk beraberce. Şöyle içeri doğru girelim. Sağ tarafta bir tane Ducato'muz, yine bir urban paket, eski kasa street paketimiz var. Şöyle sağdan sola doğru başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada bir Ducato'muz var. Şimdi bunun fiyatına bir bakalım. 251 bin lira bir fiyatı var ve şöyle bunu da gösterelim. Bunun fiyatı böyle kasasız geliyor. Ekstra kasa almanız gerekiyor diye biliyorum normalde. Şöyle içini göstereyim. Ya bu sıfır kokusu da gerçekten çok güzel. Bu klasmanda hani Peugeot'su olsun, Citroen olsun, Volkswagen Crafter olsun. Bununla alakalı bunun rakipleri var ama dediğim gibi bu biraz fiyat performans olarak rakiplerine göre daha ucuz olduğu için daha çok tutuluyor. Şöyle malzeme kalitesi de zaten göreceğiniz gibi sert bir ticari olduğu zaten belli. Ama şu yüksekte gitmenin verdiği bir tat var bende. Bu araçlarda hani Fiat olsun, Peugeot olsun, Citroen olsun, böyle yani dikkat edin, yani süren kişilere, servislere dikkat edin. Hep böyle şey gidiyor. Yani kambur bir şekilde gidiyor. Ama Volkswagen'de, örnek veriyorum Mercedes'te böyle bir şey yok. Mercedes'te direkt zaten böyle yolu görüyorsun. Bunda biraz böyle hani bir kamburluk var. Bu da koltuğun yüksek olmasıyla alakalı. Yani biraz o yönde ben sevmiyorum. Yani bu koltuk açısı biraz daha aşağı olabilirdi. El freni de burada gördüğünüz gibi. Direksiyonu falan plastik zaten. 6 ileri bir şanzımanı var. Yakıt tüketimiyle alakalı zaten bilgi ön tarafta yazıyor. Onu göstereyim sizlere. Ama yüksekte oturmak gayet güzel. Şöyle bilgilerini ve fiyatlarını da görmek isterseniz şöyle göstereyim. 2.2.3 140 beygir, şehir içi 7.3, yani çok güzel bir tüketim. Yani bu normal bir sedan ve benzinli bir aracın yakıt tüketimiyle eşdeğer. Yani bu araç ön tasarımı falan yeni. Yeni dolularında şuraları kromajlı geliyor. Çelik jantlı geliyor. Şöyle isterseniz şuraya Ege'ye geçelim. Bu da araç gördüğünüz gibi satılmış. 1.4 95 beygir ve 180 bin lira urban paket alıyoruz. Gördüğünüz gibi dediğim gibi plastik, karşıdan bakıldığı zaman çelik jant gibi görülse de güzel bir tasarımla bunu çelik jant görüntüsü vermeye çalışmışlar. Zaten bakayım araç açık. Satıldığı da Ön tarafta yazılmış. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz daha önceki videolarımızda Egea ile alakalı çok aşırı derecede bir video çektik. Gerek Egea'nın yeni kasasının tanıtımı olsun, gerek Egea Cross'un ve Sedan'ın arasındaki farklar olsun. Bununla alakalı bilgiyi zaten bir önceki videolarımızdan görebilirsiniz. Bu urban paket olduğu için deri direksiyonumuz, deri vites topuzu ve el frenimiz geliyor. Deri mi bilmiyorum. Ama bu vites topuzu ve direksiyon simidi deri. Yani bu aracın piyasaya göre verdiği özellikler olsun, dizaynı olsun gayet güzel. Oturuş pozisyonunda dediğim gibi şöyle yüksekte biraz alçalayayım. Yeni ibreler olsun gayet başarılı. Zaten şu an ülkemizde de çok büyük bir derecede rağbet var bu araca karşı. Yani genel olarak direksiyonu, ön tasarımı, işte verdiği kalite hani yine de çok kötü bir kalite değil. Çok sert bir malzemeden yapılmamış. Koltukları olsun, buradaki işte kol dayaması olsun, vites topuzu olsun gayet güzel. Tabii ki de performans olarak 1.3'lere göre, 1.6'lara göre 1.4'ü zayıf olsa da bence verdiği özellikler bence ön plana 1.4'ü atıyor. Fiyat olarak da görüntü olarak da şöyle gördüğünüz gibi 180 bin lira 1.4 urban paketimiz. Yani fiyatlar ne olur ne biter bilmiyorum. Uzun zaman sonra değişebilir. Biz şu an Eylül ayının 15'indeyiz. Belki Ekim'de, Kasım'da fiyatlar daha da düşebilir ve daha da yükselebilir. Bu aklınızda bulunsun. Yani 2020 Eylül ayındayım şu an. Gördüğünüz gibi tasarım da gayet güzel. Şurada eski bir Egea'mız var. Makyajsız kasa. Bu bile çok güzelken ama bu yeni makyajlı kasasının kızgın bakışı benim daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle baktığınız zaman yeni fiyat amblemi olsun. Buna göre daha kaslı ve daha güzel. Şunun fiyatına da bakalım isterseniz. 207 bin lira. 1.3 200 Nm torku var ve araç 2021 mi 2020 mi? 2020 model bir araç 1.3. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. İnsanlarımız eski kasa 1.3 almak yerine yeni kasa 1.4 ve full paket almayı tercih ediyorlar. Şimdi bana soracak olursanız buradan izleyicilere şunu aktarmak istiyorum. Ben şahsi fikrim 1.4'ün en fullünü almak. Yani 180 bin liraya 1.3 urban alıyorken 207 bin liraya ben eski kasa 1.3 almayı tercih etmem. Zaten bir sonraki videomuzda da insanlar hangisini daha çok tercih ediyor, hangi motoru ve hangi paketi daha çok tercih ediyor nedenleriyle beraber bunu bir sonraki videomuzda aktaracağım. Şöyle yan tasarımını da göstereyim sizlere eski kasası ile yeni kasası arasındaki farkı. Şöyle içine de geçelim. Zaten yeni kasanın en başında bile ekran bu şekil geliyor. Dediğim gibi zaten bunda sert plastik, yani çok urban gibi yumuşak değil ama yumuşak bir malzeme var. İlk çıkan paketlerinde dediğim gibi bu sertti. 2018-2019'dan sonra 1.3'lerde start stop geldi. Aklınızda bulunsun. Direksiyon topuzu plastik, urbandaki gibi deri değil. Vites topuzu da aynı şekilde. Genel olarak aynı araçlar ama oradaki malzeme kalitesi, oradaki dizayn, oradaki işte klima kumandaları, direksiyon biraz algıyı ve görüntüyü değiştirdiği için, yeni kasa olduğu için insanlar bu yüzden Egea'nın yeni kasasını tercih ediyorlar. Arkaya baktığımız zaman sol tarafta yeni kasada karartılmış dikiz lambalarımız var ama sağ tarafta normal eski farlarımız karartılmamış. Tabii onlar led geliyor, bunlar halojen. Şurada da göreceğiniz üzere sanırsam bu 1.6 bir araç. Anahtarsız giriş falan her şey var. Çünkü 1.6 olduğunu nasıl anladın diyecekseniz sadece ve sadece 1.6'larda arkada disk var. 1.4'lere bakıyorum. 1.4'ler kampana bildiğim kadarıyla. Evet, 1.3'ler de kampana. Onun için baktığınız zaman direkt 1.3 mü 1.6 olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Veya arkasında Multıjet yazıyorsa 1.6 veya 1.3'tür. Multıjet yazmıyorsa zaten 1.4 veya 1.0'dır. Gördüğünüz üzere Urban veya Urban Lounge arasındaki farklardan böyle biraz bahsetmem gerekirse ön nikelaj olsun, işte jantlar olsun, ekstra anahtarsız giriş çıkışlar olsun gibi gibi şeyler gelebiliyor. Bunun fiyatına bakalım isterseniz. Şöyle gösterebilirim. 1.0 100 beygirmiş bu. Bak arkada yani 1.0'lar da 4 disk geliyor. Bak ben bunu şu an şurada öğrenmiş oldum. Çünkü 1.0 100 beygir ve arkaya diskler geliyor. 1.4'te 1.3'lerde gelmiyor ve 1.6'larda geliyor. Bunu da beraberce öğrenmiş olduk. Burada gördüğünüz gibi gerekli bütün özellikleri var. Şöyle bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Çok dolu bir araç ve fiyatına geldiğimiz zaman 302 bin lira bir fiyatı var. Yani şimdi benim şahsi fikrim 1.0'ın dolusunu ben bu fiyata almam. Yani gerçekten almam. Zaten kullanıcıların da bu arabayı bu fiyata alacaklarını düşünmüyorum. Deminden de bahsettim. İnsanlarımız daha çok ekonomik olarak, özellik olarak daha yüksek bir araba aldığı için, yani yüksekten ziyade özellik olarak yüksek. Özelliği olsun, ben performanslı sürüş istemiyorum. Yakıt tüketimim çok az yakmasın ama çok da yakmasın diyenler için 1.4. Burada çok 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 hem fiyat anlamında hem verdiği performans anlamında hem özellik anlamında öne çıkıyor. 1.4 insanlarımız tercih ediyorlar. Şimdi bana soracak olursanız ben de kesinlikle ve kesinlikle 1.4'ü tercih ederim. Deminden beri 3.'ye 4.'ye söyledim belki ama bunu da belirtmek isterim. Yakında 1.0'ın testini yapacağım. Burada kanalımızı yükleyeceğim arkadaşlar. Bununla alakalı sorularınız varsa bana iletebilirsiniz. Ben video çektiğim zaman benimle beraber gelecek Okan Bey'e bu sorularınızı iletirim ve bu konuda beraberce bilgi sahibi olmuş oluruz. Arkada kol dayamamız var ama bir bardaklığımız yok. 302 bin liraya ben bardaklığım yok. Niye böyle yok? Üzülüyorum. Şöyle station'a baktığımız zaman da arka tasarımı, yan tasarımı benim çok hoşuma gidiyor. Yani gerçekten Egea'ya alacak olsam hani station alırdım. Tabii tutulmuyor biraz, hani piyasaya göre tutulmuyor, cross'lara göre tutulmuyor ama kesinlikle ve kesinlikle yani Cross'tan biraz daha güzel görüntüsü var. Böyle daha büyük ve daha dolu duruyor diyebilirim. Şöyle sol tarafa geçelim. Burada da bir Egea'nın Station'ın Urban paketi var. Bunun fiyatına bakalım. Bu da 302 bin lira. Bu neden? Ama bu 1.6 olduğu için. Yani şimdi şöyle bir kıyaslama yapabiliriz. 1.0 100 beygir Lounge paket 302 bin lira. 1.6 130 beygir Urban paket 302 bin lira. Yani burada aslında fikir ayrılıkları oluşabilir. İnsanlar işte 1.0 tercih edebilir veya 1.6 Urban tercih edebilir veya 1.4 Fire Full'ünü tercih edebilir. İşte insanlar burada kendi tercihleri, kendi düşündüğü kararlar ortaya çıkıyor. Zaten şu sol tarafta da gösterdiğim gibi iç dizaynı Urbanların kesinlikle aynı. Zaten Urban, Urban Plus, Lounge, Lounge Plus arasındaki farkları, işte Urban'da neler geliyor, Urban Plus ekletirseniz neler geliyor. Bununla alakalı zaten videom YouTube'da var. Geçmişe dönük videoları izleyip bununla alakalı bilgiye sahip olabilirsiniz. Şöyle gelelim Cross'a. Gördüğünüz gibi renk, tasarım, yükseklik kesinlikle ve kesinlikle çok güzel bir duruşu var. Çok yakışıklı bir duruşu var. Zaten satış rakamlarından da anlaşılacağı gibi insanlarımızın Cross'a karşı bir daha çok ilgisi var sedana göre. Bununla alakalı bilgiyi Okan Bey'den aldım. İnsanlarımız sedana göre Cross'u tercih ediyorlarmış. Bununla alakalı bilgiyi de aldım. Sedan da gidiyor diyor ama Cross biraz daha renk, tasarım, yükseklik, farklı bir dizayn, yeni makyajlı arka, şu yeni gelen tampon ekleri, sağ sol ekler ve jantların ve lastiklerin büyük olması insanlarımızı daha çok etkiliyor. Zaten iç tasarımı aynı. Urban'la, sedanla hiçbir farkı yok. Bunun fiyatına geldiğimiz zaman da bunun fiyatı maalesef burada hiçbir yerde yazmıyor. Şurada bir 124 Spider'ımız var. Tasarımı gayet güzel ama insanlarımız dediğim gibi bu aracı çok fazla tutulmadığı için bir tane getirmişler. Sanırsam ikinci el olarak satışta. Kapılar kilitli. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tasarımı var. Bindiğimiz zaman aslında darlığını hissetmiyoruz bile. Bir kere binmiştim. Şu amblem gerçekten çok kötü olmuş. Bunu beğenmedim. Siz de yorumlarınızı mutlaka esirgemeyin ve yorumlara yazmayı unutmayın. Tasarım olarak çok güzel ama bu fiyat. Yani bu fiyata, yani fiyat markası olarak değil. Yani bu aracın fiyatı ne kadar bilmiyorum. Belki 500-600 bin lira kesinlikle ve kesinlikle değmez. Ben gider o paralara Range Rover falan alırım yani. Siz ne alırsınız yorumlara yazın. Şöyle gösterebilirim. Burada da bir tane boş Egea'mız var. Bu da satılmış. 1.4 Egea en boş paket ve 164 bin lira. Yani bu fiyat gerçekten çok uygun bir fiyat. Yani 65 bin lira paran olsun, 70 bin lira paran olsun, 100 bin lira borca gir. Yani bu aracı alabilirsin yani. Hani çalışan yani eş. Bu araba bence alınabilir. Şurada da görebileceğiniz gibi burada da bir Urban aracımız var. Burada boş paketimiz var. Burada hep sis farımız yok zaten, hiçbir şeyimiz yok. Çelik jantımız yok. Arka kararan stoplarımız yok. Şöyle 2020 kasasıyla göre içi aksam olarak yani bir klima kumandaları, bir buradaki nikelajlar ve biraz da sanki malzeme kalitesinin arttığını bu hissi hissedebiliyorum. Direksiyon geliyor zaten. Ya plastik direksiyon yani eli sarmıyor. O deriye alıştığım zaman böyle insan istemiyor yani. Alıştığı zaman hani böyle yüksek bir arabaya binersin, iyi bir arabaya binersin. Sonunda bir alt kademeye geçtiğin zaman beğenmezsin ya. Ya bu her zaman böyle yani. Ona dokunduğum için, ona baktığım için bu plastik bana iyi gelmedi. Yani şöyle aracın genel olarak Ekim ayının, Eylül ayının fiyatlarını beraberce gördük arkadaşlar. Şunun fiyatına da bakalım. 180 bin lira 1.4 fire Urban zaten 1.4 fire 180 bin lira.
1.4 fire en boş paket 165 bin lira. Yani 15-20 bin lira fark var urban arasında. Yani insanlarımız zaten çoğunlukla urban tercih ediyorlar. Burada da urban paket var. Yani şurada 10 tane aracın 9 tanesi 8 tanesi urban. Şurada da bir tane 500'ümüz var. Bayanların çokça talep gösterdiği hem rengiyle hem minnaklığıyla tasarımın çok güzel olduğu bir araç ve 204 bin lira. Yani rakamsal olarak da biraz pahalı bir araç geldi bana. Ama tasarım olarak çok güzel bir araç. Biraz yani bu aracı hiç binmedim. Şöyle bir bakalım bakalım ne var ne yok, nasıl bir şey, tasarımı nasıl. Şöyle bir koltuğu geri alalım, beraberce bir görmüş olalım. Şöyle ilk defa biniyorum. <laughs> Ya öncelikle kapı çok büyük. Malzeme kalitesi dediğim gibi, yani sesten anlayabileceğiniz gibi. Şuraya bakıyorum. Malzeme kalitesi tamamen sert. Vites topuzunun burada olması güzel. Yani buradaki vites topuzlu araçları çok seviyorum. Hem otomatik, işte Honda CR-V'nin buradaki vites topuzu var. Çok hoşuma gidiyor. 2012-2013 Auris'lerde vites topuzu burada çok hoşuma gidiyor. Ama burada vites topuzu ya çok hoşuma gitmiyor. Vites topuzunun da yuvarlak olmasını hiç sevmiyorum. Böyle biraz daha 1.3'lerdeki gibi olması benim daha çok hoşuma gidiyor. Hani bunu da söylemem gerekirse söyleyeyim. Hani ekran olsun güzel. Yani bayanlara hitap edecek bir araç. Ya şu ibreyi de böyle çok beğenmedim. Şuradan şurası çok büyük geldi bana. Yani bayanların kullanabileceği minnak bir araç. Park etmekte zorluk çekmeyeceği bir araç. Ama bana gelmez. Ben sedancı olduğum için sedan veya jip aramayı daha çok tercih ederim. Şöyle, bu hibritmiş. Evet, fiyatında hibrit aracının olduğunu da yeni görüyorum. 1.3 galiba bu. Bu arada bir bilgi daha vereyim. G'lara, 500X'lere, 500'lere yine bir motor geliyor. 1.3 otomatik. Çok güzel bir motor. Hem benzin hem 150 beygir. Aklınızda bulunsun. Okan Bey'den bunun bilgisini aldım. Burada da bir pandamız var. Göstermek istiyorum. 197 bin lira. 4x4 0.9 motor 85 beygir yakıt tüketimini şurada gösterebilirim. Uygun bir fiyat ama ülkemizde bu araçta çokça tercih edilmiyor. Ama el freni olsun, malzeme kalitesi olsun, fiyatına göre iyi. Yani iyi diyebilirim. Yani bu biraz çokça tutulmuyor. Yani Egea varken bunlar biraz tutuluyor gibi geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün Fiat Banoto şubesini gezdik. Aklınıza takılan sorular varsa mutlaka yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. 1.0'ın test sürüşü yakında gelecek. 1.0 hakkında veya 1.4 fire hakkında sorularınız varsa bana yorumlarda bahsedebilirsiniz. Hani gerek 1.3. Bütün Egea ile alakalı bana sorularınızı aktarabilirsiniz. Bir önceki videolarımızda zaten paketlerinde neler var, hangi paketlerinde hangi özellik var, urban fiyatları, plus özellikleri neler, bunlarla alakalı bilgiyi vermiştim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.